Merhabalar, öncelikle ben Betül. yirmi altı yaşındayım. Ee, şu anda sosyal sorumluluk alanında çalışıyorum. Burun operasyonu geçirdim ve bu aldığım karar hayatımda verdiğim en iyi kararlardan biriydi. O benim için bir takıntıydı. Mesela şuramdaki kemik benim için bir takıntıydı. Kesinlikle özgüven etkisi olduğunu düşünüyorum bu arada. Mesela ben sağ profilden kendimi hiç beğenmiyordum. Yani böyle direkt oradaki kemik çıkıyordu karşıma. Hani önden bir problemim yoktu. Operasyondan önce çok fazla soru işaretleri vardı kafamda. Ya doğal olmazsa, natürel durmazsa, yani yüzüme uymazsa gibi. Ee, tabii bu, bu da e, doktorunuzla konuşarak halledebiliyorsunuz. O yüzden eğer böyle bir operasyon geçirme isteği olanlar varsa kesinlikle doktoruyla olan iletişimini dikkate almalı. İletişim ne kadar kuvvetli olursa o kadar e, istediğiniz sonucu alıyorsunuz.
Aynanın karşısında her iki tarafa kemik üzerine böyle masaj yapıyoruz.
Yani insanın içinde eğer böyle bir operasyon geçirme isteği varsa, estetik olma isteği varsa kesinlikle bir an önce yapmalı bence. Çünkü ben bunu yirmi altı yaşımda olmasaydım otuz kırk yaşında hala aklımda olacaktı muhtemelen ve hani neden yapmadım diyecektim kendime ki şu an bile yani on sekiz yaşından beri neden yapmadım diye soruyorum. Burnum doğal istediğim için mesela herhangi bir şeklinde değişiklik olmadı. Sadece kemiğim gitti. Bu da beni en çok mutlu eden şeylerden oldu. O yüzden Kıvanç Hocama da ayrıca teşekkür etmek istiyorum.